Vay be, demek ki böyle olurmuş. İnce bir sızı göğüs kafesinde sessiz sessiz çoğalırmış. Bir kere yürek yanmaya görsün, insanın feleği şaşarmış. Aniden sönünce umudun şemi, gün erken batar, güneş geç doğarmış. Demek ki böyle olurmuş çaresizliğin çaresizliği. Beden bir gayya kuyusunda usul usul yanarmış. Ey yar, kırıklar tarlası olmuş kalbim. Haydi topla kalbimin kırıklarını, yüreğine bas. Biliyorum benden olan hiçbir şey acıtmaz seni. Senden olan kor da olsa acıtmadığı gibi beni. Ey ruhumun huzur kapısı, uzat ruhunun ellerini. Sadece yüreğinle gülümse, sadece saçlarının hayali değsin yüzüme. Sadece gözlerinle, düşlerinle beni sev.